Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen burcu ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah. Bugün boğa burcu bakacağız. beş on beş Mart bakacağız. Bakalım boğa burçlarını beş ve on beş Mart arasında neler bekliyor? Detaylı açılım yapacağım size canlarım. Boğa burçları biliyorsunuz toprak grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Ee, uğurlu günleri cuma, uğurlu sayıları altıdır arkadaşlar. Uğurlu taşları zümrüt, uğurlu renkleri pembe, açık mavi ve kremdir. Boğa burçlarını çok severim bu arada. En iyi anlaştığım burçlardan birisidir boğa burçları. Ee, boğa burcunun gezegeni Venüs olduğu için güzellik aşığı. Terazilerle, e, terazinin de yönetici gezegeni Venüs'tür biliyorsunuz. E, boğa burçları terazi burçları gibi güzellik aşığı ve aşka, sanata, e, işte güzel sanatlara e, aşırı derecede ilgili oluyorlar boğa burçları. E, toprak grubunun en e, güzel burcudur. Hepsini severim toprak gruplarını. Boğa burcu e, ayrıcalıktır benim için. E, neden deseniz boğalar çok merhametli, çok temiz, çok içine kapanık, hislerini fazla belli etmeyen ama içlerinde o kadar aşırı derecede duygusal ve merhametli burçlardır, anlatamam. Yani çok paylaşımcı e, burçlardır boğa burçları. Genellikle evcimen oluyorlar arkadaşlar ama güzelliklere e, de ilgi duyan burçlardır. Bunu e, söyleyeyim size. Boğa burçları evcimenlikleri yanı sıra e, fazla böyle e, sevdikleri zaman gerçek severler. Kolay kolay aile dağıtan ve yuva yıkan e, ne bileyim öyle burçlardan değildir boğalar genellikle. Tabii yükselen burcun farkı var arkadaşlar. Yükselen burçları her zaman söylüyorum. Dikkat edelim. E, Boğalar biraz e, dediğim gibi inatçı oluyorlar. E, Ya hepimizde var zaten arkadaşlar ama boğa burcu biraz fazla inatçıdır. İnatlaşmayalım boğalarla. Yoksa gerçekten çok merhametli burçlardır boğalar. Hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim boğa burçlarını. E, boğa burçları e, toprak ve su gruplarıyla boğa, başak, oğlak, yengeç, balık, akreple uyumludur arkadaşlar. Ateş gruplarıyla e, biraz sıkıntılıdır. Hava gruplarından ikizler burcuyla uyumludur ve terazi burcuyla. Çünkü gezegeni Venüs olduğu için terazinin boğa burcuyla uyumludur terazi burçları. E, şimdi e, boğa burçları sıkıntı yaşar hava gruplarından kova burcuyla.
Ee, diğer taraftan ateş gruplarıyla da biraz olumsuzluk yaşayabilirler. Dediğim gibi tüm burçlarınıza ve yükselen burçlara da, partnerinizin de burcuna ve yükselen burcuna da dikkat edin ve dinleyin arkadaşlar. Yükselen burçların etkisi çok fazladır. Evet, hiç vakit kaybetmeden bir genel açılım yapalım. Bakalım beş on beş Mart arasında boğa burçları ne gibi değişiklikler bekliyor. Arkadaşlar bu arada indirim kampanyam devam ediyor. Ee, dünyaca çok zor durumlardan geçiyoruz. Rabbim e, güzellikler getirsin, barış getirsin umarım. E, hepimizin maddi sıkıntılar var. Onun için ben indirim kampanyama devam etmek e, devam etmek istedim. E, uzattım yani. Herkes e, iletişime geçebilir. Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Öz, özel bakımlarda yüzde elli indirim kampanyası e, Mart ayında da devam ettireceğim. dört, altı, yedi. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi geçelim boğa burçlarına. Boğa burçlarını biraz sıkıntılı olduğunu gösterdi. Ama kesinlikle bu kuruntu yapma, bu kuruntu yapmanıza hiç gerek yok. O kadar güzel e, güzellikler geliyor ki boğa burcunun hayatındaki değişiklikler genel olarak ayın sekizinden sonrayı gösteriyor. Mart'ın sekizinden sonra güzellikler geliyor arkadaşlar, söyleyeyim. Maddi konularda ve iş konusunda oturtturamadığını gösteriyor Boğa burcu. Onunla ilgili bir kalp kırıklığı ve bir sanki ihanetten bahsediyor arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin. İhanet e, gösteriyor burada. Yolunuz var sevgili boğalar. Yol gösteriyor. Biraz zor durumlardan geçtiğinizi gösteriyor. Aşkla ilgili güzellikler kapıda olduğunu gösteriyor. Ama maddiyatla ilgili sıkıntılarınızın var olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü sıkıntılı olduğunuzu gösteriyor. Ama ayın sekizinden sonra gerçekten büyük olağanüstü bir değişim olacağını gösteriyor. Boğa burcu bazı şeylerden kaçtığını gösteriyor. Yani o kadar bunalmış ki kaçmak istiyor. Boğalar zaten biliyorsunuz sorunlu insanlardan kaçarlar zaten. Burada da çok sorun olduğu için Boğa burcu bazı sorunlardan kaçmaya çalışıyor olarak gösteriyor. Ama gideceğiniz hiçbir yer yok. Paşa paşa sorunlarınızı e, halletmeniz gerekiyor sevgili boğalar ve bu kanaate geleceksiniz sonunda ve bütün yükü ve ağırlığı üzerinize alıp zorluklarla karşılaşacağınızı gösteriyor. Ama sonu güzel olsun diyelim ve sonu çok güzeldir. Ayın on ikisinde sekiz ile on ikisi muazzam bir e, e, özellikli bir tarihler olarak gösteriyor. Değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor. Evet, şimdi geçelim Boğa burcu aşk bakalım. Bakalım detaylı bir bakalım bakalım neler var.
Arkadaşlar bu arada hem biraz da konuşalım canlarım. Sizi çok seviyorum. Gerçekten ilgi ve alakanız için hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Emeğimize karşılık verdiğiniz için gerçekten hepinizi çok seviyorum. Bir aile gibi oldum. Ee, sizinle yani. Ee, hepinize tek tek ilgilenmeye çalışıyorum. Yorumlarınıza tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada aşk açılımı yapıyoruz. Bakalım neler var. Şimdi canlarım, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın lütfen. İzledikten sonra yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Ve tabii ki de kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü bir emek sarf ediyoruz. Bir taneciklerim benim. Bu arada rüya yorumlarınızı yapabilirsiniz Ee, YouTube'dan. Ayrıca beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bazı duyurularımı Instagram'dan da yapıyorum. Instagram adresim tüm videoların alt kısmında etiketliyorum canlarım. Şimdi bakalım bakalım boğa burçlarını aşktan yana neler bekliyor, neler olacak? Arkadaşlar boğa burcunu aşktan yana bir e, kargaşa gösteriyor. Kargaşa var diyor. Bir tartışma, bir kalabalık, böyle bir e, çekişme söz konusu. iki, dört, altı, yedi. Hangi burçla? Tabii ki de ateş burcu. Koç, aslan, yaydan bahsediyor arkadaşlar. Tek tek açıklayacağım. Ama bu ateş grubuyla boğa burcunun arasındaki bu muazzam aşk tabii ki de bitmez. Kavga tartışma ne kadar olursa olsun ateş grubu Koç, aslan, yay ve yükseleni Koç, aslan, yay olan partnerlerinizin size dönüşünün olacağını ve aşırı derecede sevgi ve tutkudan bahsediyor arkadaşlar. Yeniliklerle geleceğini gösteriyor. Kendisi gelecek. Sizin zahmet etmenize gerek yok sevgili boğa burçları. Ne zaman gelecek desek ateş gruplarıyla aranızdaki iletişim ve konuşma, tabii ki bu genel bir açılımdır arkadaşlar. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Genel açılım özel açılım gibi tabii ki de olmaz. Evet, ateş burçlarının yeni gelişin, geri dönüşten bahsediyor. Ayın altısından sonra altısı ile on beş arasında olan süre içerisinde ateş grubu ile bir e, iletişim veya bir karşılaşma söz konusudur diyor kartlar. Sevgili boğa burçları, hayatınıza girecek olan yeni kişilerin olduğunu, yeni fırsatların geldiğinden bahsediyor kartlar. Şimdi toprak gruplarıyla e, ve su gruplarıyla sıkıntılı gösterdi boğaları. Boğa, başak, oğlak, yengeç, balık, akrep. Yükselen de bu burçlardan olabilir. E, sıkıntılı. Yani kaçıyor olarak gösteriyor boğa burcundan e, bu burçlar. Dönüşü var mı desek e, biraz zaman ister arkadaşlar. Yani bu ilişki sorgulanır diyor kartlar. Şimdi hava gruplarıyla da sıkıntılı gösteriyor ama hava grubunu e, Arkadaşlar burada Yengeç burcu arkadaşı Boğa burcu arasındaki ciddi bir aşktan bahsediyor Yengeç. Ama e, aralarında kırgınlık ve üzgünlük olduğunu gösteriyor. Kesinlikle bu burçları Yengeç burcu olan arkadaşlar barış gösteriyor. Bunu bir kere söyleyeyim. Özellikle ağırlıklı ateş burçlarından alan, alacağınız aşk haberlerinden bahsediyor. Ağırlıklı su gruplarının ve ateş gruplarını gösteriyor kartlar. Şimdi terazi gruplarını da iyi gösterdi hava grubuyla. Şimdi arkadaşlar burada ciddi sıkıntı yaşadığınız burçları e, ikizler, kova, teraziden bahsediyoruz. Size çok ciddi e, aranızdaki problemlerden bahsediyor. Sevgili boğa burcunun karşısındaki olan hava grubu arkadaş duygusal olarak boğayı çok yorduğunu gösteriyor. Boğa çok üzgün. Ee, üzülmenize gerek yok canlarım. Bu sıkıntılar geçicidir. Gerçekten boğa burcunu çok sinirli ve üzgün gösteriyor. Arkadaşlar genel olarak açılımda sonuca ne varılıyor? Kesinlikle barıştan bahsediyor ama boğa burcu bu ilişkiden çok yorulduğunu gösteriyor. Artık gerçekten e, karşı taraftan çok yorulduğunu, bu ilişkide neden her zaman ben emek sarf ediyorum, neden ben her zaman e, ilgili e, ilgilenen kişi ben oluyorum e, ve e, onun e, sistemini ettiğinden bahsediyor. Ama boğa burcu tabii ki aşık, seviyor. Sevdiği için de e, buna katlanacağını gösteriyor. Arkadaşlar boğa burçlarına genel anlamda aileli olan boğa burçlarına e, boşanma veya bir genel açılımdır tabii, bu bir sıkıntı göstermiyor. Dediğim gibi hava grupları ile ilgili sıkıntı gösteriyor. İkizler, kova, terazi, ateş gruplarıyla alacakları bir yol mesafe söz konusu. Bir de su gruplarıyla bir mesafe söz konusu. Su grubunun yengeç, balık, akrebin ve toprak grupları boğa, başak, oğlan, boğa burcuna arkasını dönüp gittiğini gösteriyor. Arada bir problem olduğunu gösteriyor kartlar. Ayrılık yoktur genel anlamda, barış gösteriyor. Barış zamanı ne zamandır diyor? Ayın altısı ile on üçü arasında olan süre içerisinde, diğer burçlarla ise altı on beş arasındaki süre içerisinde bir haberleşme, bir iletişim söz konusu olacağını gösteriyor. Şimdi geçelim boğa burçlarıyla kariyer ve maddiyat bakalım. Bakalım neler var veya neler olacak. Sevgili boğalar, tabii boğa burçları kariyer e, kariyerciler arkadaşlar. Boğa burçları çalışmayı seven burçlardır. Yani kendi emeklerini yiyen burçlardır. Böyle hazır yemeği sevmez boğa burçları. Bir bakalım neler olacak. Güzel. Umarım güzel devam eder kartlar.
Ben de size güzel şeyler söylerim canlarım. Kartlar güzel çıkınca ben de güzel yorum yapınca mutlu oluyorum. Ama işte burada Boğa burcunun biraz maddi sıkıntısını gösteriyor. Tabii ki maddiyat ve iş bakıyoruz. Kariyer bakıyoruz. Boğa burcunun aile ile ilgili dengeye tutturacağını ve e, e, eksiklerinin tamamlayacağını gösteriyor. Yeni iş başvuruları yapabilirsiniz. Yeni teklifler gelebilir. Ama burada genel anlamda Boğa burcunun biraz maddi olarak sıkıntıları olduğunu gösteriyor kartlar. Biraz sabırlı olmanız gerektiğiyle ilgili uyarılar veriyor canlarım. Biraz sabretmeniz gere- gerekiyor. Bak şimdi bu kart çok muazzam bir para kartıdır. Tılsım ası mükemmel bir para kartıdır. Yani diyor ki kart, emeklerinizin karşılığını kesinlikle alacaksınız. Yeni teklifler, yeni iş başvuruları ve ortak yatırımlarla ilgili çok güzel zaman dilimi içerisinde gösteriyor. Ayın e, dokuzundan sonraki süreyi gösteriyor arkadaşlar. dokuzu Mart'tan sonraki süre içerisinde tüm yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Ee, sevgili boğa burçları, ortak yatırımlarda, ortak işlerde çok muazzam e, bir e, anlaşmadan ve güzel bir e, ilk aşamada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ama kesinlikle sonuç olarak ortak yatırımlarda güzellikler bekliyor sizi. E, şimdi arkadaşlar boğa burçlarını e, burada maddi sıkıntılarının kış döneminden bu tarafa, yani bu kış döneminde biraz maddi sıkıntı yaşadıklarını ve biraz borçları, harçları olduğunu gösteriyor ve bu konuyla ilgili de boğa burcunu üzgün gösteriyor. Ama ilkbahardan itibaren balık döneminde e, harekete geçme dönemi diyor boğa burçları ile ilgili ticari konularda mükemmel fırsatların geldiğinden bahsediyor kartlar. Dediğim gibi ayın onundan sonra dokuzu onundan sonraki Mart tabii ki süre içerisinde ciddi teklifler, ciddi değişiklikler e, ve bereketli dönemin geldiğinden bahsediyor kartlar. Biraz borçlar boğa burcunu e, sıkıştırıyor olarak gösteriyor arkadaşlar. E, ama bekleme süreci de veriyor, vermiyor değil. Çok az bir dönem kalmış. Kartlarım attı. Şunu almak istiyorum. Bu atan kartlar her zaman mesaj verir arkadaşlar. Söyleyeyim size. Bakalım neyin mesajını veriyor. İşte tabii ki de paranın mesajı, çok mükemmel kartlardır. Şimdi arkadaşlar burada ateş gruplarına dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Ateş gruplarına, Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan arkadaşlardan ve hava grubu İkizler Kova Terazi'ye dikkat. Ortak yatırımlardan bahsediyorum. Yani ortak iş yapacak olan kişilerden bahsediyorum.
Onlarla aranızda bir sıkıntı olabilir veya bir mahkeme, bir e, maddiyatla alakalı veya ortak e, işlerde e, para üzerine sıkıntı yaşayabileceğiniz kişileri bunları gösteriyor. Ama kesinlikle bu savaşta siz kazanacaksınız. Olumlu mudur? Olumludur tabii ki. Güzel bir dönemin geldiğinden bahsediyor ama Boğa burcunun kararsız kaldığını gösteriyor. Herhalde bir yatırıma, bir işe başlamak istiyor ama kararsızlık söz konusudur diyor. Neden? Çünkü para kaybından korkusu olabileceğinden bahsediyor kartlar. Üzülmenize gerek yok. Başlayabilirsiniz. Çok muazzam kartlar çıkartıyor. Güzel fırsatların peş peşe geleceğinden bahsediyor sevgili boğalar. Yani bu ayın Mart ayının dokuzundan sonraki süre içerisinde yatırım yapmanız, alışveriş, yatırım amaçlı evdir, arabadır, para konularıyla ilgili dokuzuna kadar olan süreyi bekleyin. dokuzundan sonra harekete geçebilirsiniz. Olumludur diyor. Yeni teklifler var. Rızık ve bereket kapınızın açık olduğunu gösteriyor. Hiç merak etmeyin, bu sıkıntıların hepsi gidecek sevgili boğalar. Dediğim gibi İlkbahar döneminden olarak başlıyor süreç. Yani bu ayın dokuzundan sonra ilerleyen döneme doğru kesinlikle bereketli döneminizin geldiğinden bahsediyor. Borçlarınızdan kurtulacağınızı gösteriyor. Mahkemesi olan boğa burçları, para ile alakalı mahkemesi olan boğa burçlarına kesinlikle gelecek olan bir toplu bir paradan bahsediyor. Ve bu konuda bakın, ikilemde kaldığınız bazı konular var yatırımla ilgili. Kesinlikle ikilemde kalmanıza gerek yok. Kafanızda tuttuğunuz bu yatırım amaçlı branş değişimi, iş değişimini yapabilirsiniz. Kesinlikle olumludur. Çok güzel kartlar çıkardı arkadaşlar. Olumsuz hiçbir şey görmedim. Sadece e, ortak arkadaşlarınız olabilir. Ortak yatırım yapacağınız kişiler veya iş yerindeki Koç, Aslan, Yay, İkizler, Kova, Terazi burçlarıyla biraz mesafeli davranmanız gerektiğiyle ilgili kartların uyarısı var canlarım. Şimdi birkaç kartta sağlık çıkartacağım ve bakalım sağlıkta neler var. Rabbim hepimize sağlık ve iyilik nasip etsin. Sağlık çok güzel nimettir arkadaşlar gerçekten. Bir bakalım. Evet, akıllı ve mantıklı boğa. Kalıcı hiçbir sağlık sorunu görmüyorum. O kadar aşırı derecede düşünüyor ki, neyi düşünüyor? Maddi sıkıntıları düşündüğü için kendini bazı konularda e, böyle motivasyon düşüklüğünden e, şikayetçi olduğunu gösteriyor. Ciddi bir sağlık sorunu yok. Bunun üstesinden tek başına geleceğini gösteriyor. Ufak tefek sağlık sıkıntıları yaşayabilirsiniz ama gerçekten kalıcı bir şey görmüyorum. Hiç merak etmeyin. Biraz e, inadınıza ve egonuza dikkat etmeniz gerekiyor diyor kartlar. Olumludur. Kalıcı hiçbir problem görmüyorum. Çok güzel açılım oldu arkadaşlar. Negatif olan hiçbir kart çıkarmadı gerçekten. Sadece e, ortak ilişkilerde diyor e, Koç, Aslan, Yay ve İkizler, Kova, Terazi'ye birazcık mesafeli ve dikkatli olmanız gerekiyor diyor kartlar.
Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Özel açılımlarda yüzde elli indirim kampanyam devam ediyor. Özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz canlarım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.